Men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Nasıl oluyor ki nihayet yazıları var, görüyorsun. Her hükümdarın her yeri veriyor. Bahar gelince soru sormaz. Aksine men edecek hiçbir sebep görmüyor. Padişah gözleriyle görebilsin. Görebilmesi için göz öngörülmüş. Evet, genişleyebilen, toparlanabilen bir projeyle yaratılmalı, donatılmalı ki gözler renkli görsün. Nasıl bir mercek takılmalı ki uzağı yakını ayar yapabilerek görsün. Bakın sola dönebilir bir şekilde, sağa sola bakabilir bir şekilde yapılıyor. Ayrıca boynumuz da sağa sola dönebiliyor. Bakın sağa sola bakmak bilirdik. Ama gözümüzde bakınız göz merceği var. Orada mercek yaratılıyor. Hükümdarın meydanda toplanmayı ve cennet ve cehennem alemlerini en basit çaldığın, aldığın anlamak istiyorsun. Her saat başı. Öyleyse şu temsili hikayeciye benimle beraber bak, dinle. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Evet, iki adam dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalıyor. Bütün nimetler milyonlarca eserlerine bak Allah'ın, hükümdarın her yerde telefonu var. Men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Bakın.